Herkese merhaba, ben Alpero.
Ben de Osman.
Ben Yiğit.
Ee, bugün sizlerle e, kanalımızı kısaca tanıtacağız, Moonbuild kanalını. Şimdi e, Yiğit anlat kanka.
Ben. Ee, şimdi Moonbuild kanalında ne videoları göreceksiniz? Tabii ki build videoları göreceksiniz. Hani normal herhangi bir mini game serisi falan gibi Minecraft serisi veya başka oyun serilerini göremezsiniz.
Aynen.
Minecraft üstüne ve build üzerine açılmış bir kanal. Serilerde ne olacak Alper?
Ee, ne gibi serilerimiz olacak derseniz e, yani bir şehir kurarız. O yapımını çekeriz. Böyle tekli tekli serilerimiz olur, yani böyle hızlandırılmış.
Hani bir tane ev yaparız, o hızlandırmış olarak görürsünüz.
Aynen, hızlandırılmış olarak görürsünüz onu.
Aynı zamanda map falan yaparsak onun videolarını da
Ya tot şey
Falan yaparsak ona videolar.
görebilirsiniz tanıtım olarak.
Aynen.
şey tarzında mesela tutorial tarzında hani mesela ne nasıl yapılır.
Soruyor.
Aynen. How to make falan. Her neyse.
<laughs>
Ee, ve ayrıca şunu da demek istiyoruz. Ee, Builder alımlarımız olacak işte. Ee, her olduğunda zaten bu kanalda belirtiriz. Ee, ona ait işte bir tane server açmayı planlıyoruz. Serverda işte herkes build'ini yapacak işte, aralarından seçeceğiz. İşte falan. Alacağız.
Ki herkes seçilmeyecek buna. Hani mesela biz bundan önceki yaptığımız şey hani e, seçimler hakkında belki bilginiz vardır. Herkes soruyor seçildim mi seçildim mi yani hani seçilmek istiyorsanız güzel bir şey yapmak zorundasınız zaten ki hani biz de sizi alalım ki bizim hani şöyle bir şey de iddia etmiyoruz.
Ee,
Hani bizim build'imiz çok iyi, Türkiye'nin en iyi builder'ıyız falan filan öyle şeyler de iddia etmiyoruz. Hani sadece kendi çapımızda biz kendimizi geliştirirken aynı zamanda size de katkıda bulunmak için hani bu kanalı açtık diyelim.
Aynen.
ve aynı zamanda hani bundan önceki bir seçimler olmuştu küçük.
Aynen öyle.
Birçoğunun haberi olmamıştı. Onda seçilenlerin birçoğu da bunlara tekrar katılacak bundan sonraki elemelere.
Aynen, herkes katılıyor.
Hani çünkü onlar daha küçük çaplı olduğu için hani çok kişi seçmeye çalıştık ama aralarında gerçekten çok da iyi olmayanlar vardı. Onları da şansını bir daha denesin diye sokacağız.
Aynen öyle.
Ama onları sokacağız, onlara değil.
<laughs>
Neyse işte bu kadar arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.